Bab-ı Huzur kanalından herkese selamlar. Bu videomda sizlere kokuların dünyası ve sırlarından bahsedeceğim. Günlerin, esmaların, bitkilerin, harflerin, hastalıkların bir mizacı, raihası ve kokusu vardır. Ve mizaca en hızlı etkilenen şey kokudur. Bu cihette her hastalığın kokusu ayrıdır. Osmanlı'da da kokularla tedaviye destek sağlanmıştır. Güzel kokular ruhsal gıdalar arasındadır. Nasıl bedenimizin gıdaya ihtiyacı varsa ruhumuzun da vardır. Güzel kokulardan melekler de hoşlanırlar. Melekler pis ve necis kokan her şeyden uzaklaşırlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bana dünyanızdan üç şey sevdirildi buyurmuştur. Gözümün nuru namaz, kadın ve koku demiştir. İslamiyet'te de kokuların çok önemli bir yeri vardır. Esma ve zikir çalışmaları yaparken, Kur'an okurken, dua ederken, namaz kılarken, türbe ve manevi yerler ziyaret edilirken hep güzel kokular sürünülür. Ayrıca bizim kültürümüzde de vardır. Kandil gecelerinde gül suyu ve gül şerbetleri, helvalar ve tatlılarla birlikte ikram edilirdi. Yine düğün, nişan gibi törenlerde gül suyu ve güllü lokumlar ikram edilirdi. Gavsül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri kokuyu adab ve usullerine riayet ederek kullanan bir kul için muhteşem bir nimettir demiştir. Kokunun bir adabı ve düsturu vardır. Eskiden evlerin bahçelerinde mutlaka bir gül fidanı olurdu. Hatta duvarlarında sarmaşık güller sarkardı. İşte bu güllerin kokusu ta eve kadar gelir ve o ev sakinlerine huzur yayardı. Bu hem peygamber sevgisi ve Peygamber Efendimiz'e gösterilen hürmettendi. Bu kentleşme ve betonlaşma çoğu şeyi unutturdu insanlara. Ve insanlar doğadan ve doğal yaşamdan uzaklaştıkları için ruhsal hastalıklardan şikayet etmekte. Her insanın kendine has bir kokusu vardır. Yani doğal bir ten kokusu. Rabbimiz Enfal suresi kırk altıncı ayette Allah'a ve Resulüne itaat edin, birbirinizle çekişmeyin, sonra korkuya kapılırsınız da zaafa düşersiniz ve kokunuz, esintiniz gider. Sabredin, muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir buyurmuştur. Bu ayette rıyhukum kelimesi geçer. Bu kelimenin diğer bir söylenişi raiha kelimesidir.
Raiha güzel koku demektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın da kokusu güldür. Bizler Gül-i Muhammedileriz elhamdülillah. Gül suyu ve gül yağı sürünürken çokça salavat-ı şerifler okuruz. Rabbim iki cihan serveri, kainatın efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin. Amin. Sizler de videolarımı beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu kanal sizler için kurulmuş bir kanaldır. Bir nevi sizin kanalınız. Alemlerin Rabbine emanet olunuz.